Ankara'ya kooperatifimiz için bölge milletvekillerimizle görüşmeye gittiniz. Görüşmemiz ee, nasıl geçti? Bu konuyla alakalı e, arkadaşlarımızı bilgilendirir misiniz?
Şimdi, şimdi şöyle söyleyelim.
Bölgemizle alakalı.
E, Aronia ülkemize yeni bir bitki. Biz de bununla alakalı bir kooperatif çalışması içerisindeyiz ve diğer e, tıbbi aromatik bitkilerle alakalı. Görüşme sağlandı sağ olsun bölge milletvekillerimiz bu anlamda sonsuz desteklerini iletti bizlere. Projemize destek olacağını belirtti. Ee, biz de dün Ankara'daydık. Bugün e, Devrek T S O'yu ziyaret ettik. Şimdi yoldayız. Zonguldak Ticaret Sanayi Odası Başkanı ve İl Tarım Orman Müdürümüzü ziyaret edeceğiz. Yoğun bir program var bu hafta. Ee, bu gece de Bilecik'e geçeceğim. Orada bir şey var, program var. Yarın e, Allah'ın izniyle Kocaeli, Sakarya tarafında olacağız. Yoğun bir şekilde koşturuyoruz. İnşallah güzel olacak. Bölgemizde e, hazır olarak otuz beş bin adet aronya fidanı dikili. Biz de çiftçilerimizin ve e, bizler de birer üretici olarak mağdur olmamamız açısından e, bu kooperatifin bölgemiz adına önem arz ettiğini e, her gittiğimiz yerde vurguluyor. Bununla alakalı çalışmalarımıza da son sürat devam ediyoruz.
Teşekkürler Yunus Bey. Ee, bölgemiz için inşallah daha güzel şeyler olacak. Bölgemiz e, Aronya konusunda e, Devrek'imiz Karadeniz bölgesinin incisi olur inşallah.
İnşallah biz Türkiye genelinde e, ilçemizi, bölgemizi lider yapma vasfında elimizden gelenin fazlasını yapacağız. E, Allah'ın izniyle de zamanla bunu ihracat boyutuna da taşımayı hedefliyoruz.
İnşallah.
İnşallah.